Bir gün Efendi Hazretleri'nin kıydığı bir nikaha şahit oldum. Nikah esnasında Efendi Hazretlerimiz evvela dedi, herkes ellerini dizine koysun. Şu şekilde. Kimse böyle oturmasın dedi. Kimse ellerini böyle yapmasın dedi. Ayaklarını da kilitlemesin. Ayak ayak üstüne atmasın. Bunlar nikah bağına sebep olur dedi. Ondan sonra da hoca hoca dolaşırsınız. O bağı çözmek için. Herkes de beceremez o çözmeyi. Perişan olur çiftler yani. Onun için bulunduğunuz nikahlarda bu uygulamayı yapın. Özellikle hoca kardeşlerimiz bu uygulamayı uygulasınlar. E, cemaati ikaz etsinler. Cemaat de bilsin ki bir nikahta bulunduğu zaman e, bu hareketler yapılmasın. Nikahtan sonra da Efendi Hazretlerimiz şeyi okuturdu. وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ Yukarıdan başlatırdı. فَسُبْحَانَ اللّٰهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. Arka sayfanın dört satırına kadar okuturdu. Dört beş satırda arkadan okuturdu. Bayağı uzun. Ama nikahta burayı okuyacak zor bir yerdir. Karışık bir yerdir. Okuyacak adam pek bulunmaz yani.
Çıkmıyor hocam.